Burada Tağar Çayı'nın bitiminde, Keban Gölü'ne bitişik olan kısımda Gelin Kayalıkları olarak adlandırılan Çemişgezek içinde peri bacalarına benzeyen Kapadokya'ya bir oluşum var. Son zamanlarda bu revaçta fotoğrafçıların, turistlerimizin ilgi odağı haline gelmiş durumda. Burada doğa severler falan sürekli onu gelip görüyorlar. Doğasında huzur buluyorlar. Tıpatıp aynısı diyemem ama çok benzerlikleri var. Çünkü bu binlerce yılda gerçekleşen bir durum olduğu için. Yani Çemişgezek'teki en çok muzdarip olduğumuz konu bu. Doğal güzellikleri falan harika. Lakin restore çalışmaları olsa bu çok daha güzel olur.